Evet Arzu, an itibariyle aslında tipi başladı diyebiliriz. Biz de az önce tipi aslında anıyorduk. Bir gelse görsek nasıl oluyor diye. Tam anlamıyla şu anda yaşıyoruz. Hatta çok sert bir şekilde aslında rüzgarla karışık bir şekilde yüzümüze vuruyor. Burada da çocuklar eğlenmeye devam ediyor. Kameraman arkadaşım Melik Nacar'dan rica ediyorum sizlere göstersin. Çocuklar bu kara rağmen, burada yağan şiddetli yağışa rağmen vazgeçmiyorlar, eğlenmeye devam ediyorlar. Ta ki yani gerçekten tatilin hakkını veriyorlar. Burada kendilerine böyle kayacak bir alan yapmışlar. Çocuklar kaymaya devam ediyor. İleride gördüğünüz gibi aslında vatandaşlar da karın gerçekten tadını çıkarmak için dışarı çıkmış durumdalar. Geziyorlar, buradaki karın tadını çıkarıyorlar. Biz de sizlere burada aslında Sultan Gazi'den an be an aktarmaya çalışıyoruz. Görüyorsunuz aslında şimdi kaydığı muşamba e, şu anda uçuyor ve çocuk peşine gidiyor. Gelip tekrar kaymaya devam edecek. Gerçekten burada öyle bir manzara var ki hem tipi hem çocuklar hem vatandaşlar burada eğlenmeye devam ediyor diyebiliriz. Aslında biz ileride görmüştük, kardan adam da vardı ama şu anda kardan adam bize uzak kaldığı için tam net gösteremiyoruz. Vatandaşlar orada kartopu oynayıp kardan adam yapmaya devam ediyorlardı. Şimdi ise şu anda vatandaşlar bu, burada karın aslında tadını çıkarıyorlar. İstanbul'un uzun süredir beklediği, hasret kaldığı kar İstanbul mega kenti tamamen sarmış durumda. Hatta ben sizlere göstermek istiyorum. Burada kalın karın kalınlığını da göstermek istiyorum. Şöyle ayağımızı içe bastığımızda gördüğünüz gibi bayağı yani zorla, zorladığımda da bayağı giriyor. Yani benim şurama kadar Sultan Gazi'de kar yağmış durumda. Aslında kar yağışı çarşamba gününden itibaren şiddetli bir şekilde devam ediyor. Mega kenti de etkisi altına almış durumda. Bugün de aslında kar yağışını devam ettiriyor. Hatta ben yürürken ayağım girip çıktığı için de zorlanıyorum. Yani düşmekten de korkuyorum diyebilirim. Şu anda aslında tipi şiddetini arttırıyor. İlerleyen saatlerde ise e, Valilik ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü kar yağışları konusunda uyarmıştı. Biz de vatandaşlarımızı uyarmış olalım. Tipi etkisini arttıracak, kar yağışı etkisini arttıracak. Vatandaşlarımız dışarı çıkarken toplu taşımaları kullansınlar. Araçlarını, özel araçlarını mümkün oldukça kapılarının önünden oynatmasınlar diyelim. Saatler geçtikçe tipi etkisini arttıracak diyelim ve vatandaşlarımızın dikkat etmesi gerektiğini söyleyelim. Bu arada valilik tekrar bir açıklama yaptı. Vapur seyahatleri ikinci bir emre kadar durduruldu olumsuz hava şartlarından dolayı. Vatandaşlarımız vapur, vapura güvenip dışarı çıkmasınlar çünkü vapur saatleri de ilerleyen saatlere kadar ötelendi. İkinci bir emre kadar vapurlar iptal edildi, seferler iptal edildi diyelim. Biz tekrar size burada aslında tipinin şiddetini gösteriyoruz. Ciddi derecede bir rüzgar var. Tipi Bildiğiniz yüzümüze yüzümüze vuruyor. Yani şamar yemişe dönüyoruz diyebiliriz. İlerleyen saatlerde bu tipi etkisini arttırırsa daha da aslında kar kalınlığının yukarılara çıktığını gösterebiliriz. Hatta Melik Necar'dan rica ediyorum sizlere arkadaşlarımızı da göstersinler. Onlar oynamaya devam ediyorlar, eğlenmeye devam ediyorlar. Bu hava şartlarına rağmen çocuklar hasret kaldığı kara doyuyorlar diyebiliriz yani. Biz de burada onlarla birlikte an be an sizlere gösteriyoruz. Ciddi derecede hissedilen eksi bir diyebiliriz. Şu anda sıfır e, derecelere düşmüş bir hava sıcaklığı var ama hissedilen eksi birden eksi altıya kadar değişebilir. Gerçekten biz inanılmaz üşüyoruz ama bu kardan da vazgeçemiyoruz. Biz de sizlere buradan an be an aktarmaya, burada size Sultan Gazi'den göstermeye devam edeceğiz diyelim. Gördüğünüz gibi tipi şiddetini arttırıyor ve şiddetli bir şekilde vurmaya devam ediyor diyelim. Sözü tekrar sizlere bırakalım.
Peki.